Biraz konuşmamız lazım öğretmen bey.
Tabii tabii, ben de sizi bekliyordum zaten. Hatta geç bile kaldınız.
Şimdi bittin sen Mahir Soysal.
Hasbelkader bir şeyler gelmiş kulağınıza. Bence bu duyduklarınıza itibar etmeyin.
Ha şeyi diyorsunuz. İnce Mehmet'e tuzak kurup içeri attırdığınızı. Evet evet, bir şeyler duydum.
Gerçekten deli cesareti var sizde. Bir sene akıl hastanesinde yatmış olmanıza hiç şaşırmadım doğrusu.
Fakat ben sizin para için insan hayatıyla oynamanıza çok şaşırdım Ünal Bey. Pek göründüğünüz gibi biri değilmişsiniz. Hepimiz için büyük hayal kırıklığı.
Eğer öğrencilerinle okulunu seviyorsan, Mehmet'le alakalı mevzuya burnunu sokmayacaksın. Eğer veliler bir sene akıl hastanesinde kaldığını öğrenirlerse çocuklarını sana emanet ettirmezler. Ha bu arada ben de aynı fikirdeyim.
Ben hastanedeyken bir yıl boyunca mücadele ettiğim kabuslardan sonra sizin yapabileceğiniz herhangi bir şey küçücük kalır. Fakat tabii yine de elinizden geleni ardınıza koymayın lütfen.
Sen bilirsin öğretmen. O zaman Dersaadet Lisesi'ne ve öğrencilerine iyi bak. Çünkü bu okuldaki son günlerin.
Egemen, Selin, ders başlıyor, sınıfa çıkın siz hadi.
Tamam hocam.
Ünal Bey, Celal Bey biraz önce bana haber verdi. Okul aile birliğini ve velileri acil olarak toplamışsınız. Bunun sebebini öğrenebilir miyim?
Konu gayet açık müdür bey. Mahir Bey okuldan gitmeli. Psikolojik nedenlerden dolayı akıl hastanesinde yatmış bir adamın kızıma ders vermesini istemiyorum.
Mahir Bey, Celal Bey biraz önce bana bir rapor gösterdi. Güya siz akıl hastanesinde bir süre yatmışsınız. Ben de bunun düzmece bir şey olduğunu söyledim ama...
Doğru. Bir süre akıl hastanesinde tedavi gördüm.
Nasıl yani?
Gönüllü olarak. Hayatımın bir dönemi çok zor geçti. Psikolojik desteğe ihtiyacım vardı ve akıl hastanesine yattım. Bakanlık çalışmamda bir mani görmedi. Siz niye bu kadar şaşırdınız?
Ee, Mahir Bey, takdir edersiniz ki veliler bu durumu öğrenince pek hoş karşılamayacaklardır.
Velilerin değil, öğrencilerimin beni nasıl karşıladıklarıyla ilgileniyorum.
Biz her ikisiyle de ilgilenmek zorundayız Mahir Hocam. Siz olsaydınız akıl sağlığından şüphe ettiğiniz birine çocuğunuzu teslim eder miydiniz?
Saklandım.
İyi saklanamamışsınız hocam. Bakın biz öğrendik. Yakında veliler de öğrenecek.
Haklısınız. İnsan istese de böyle bir şeyden saklanamıyor.
Peki hastaneden için yattınız, yani sorun neydi?
Oğlumu ölüme götürdüğüm için.
Anlayamadım.
Mahir Bey, ne söylediğinizin farkında mısınız?
Farkındayım. Doğru duydunuz. Ben oğlumu ölüme götürdüm. Özel ders vermek için bir öğrencimin evindeydim. Oğlumu da yanımda götürmüştüm. O oynamak için bahçeye çıktı. Havuzdan uzak durmasını söylemiştim. Sözümü tutmamış. Ben onu duyamamışım. Öğrencime yardım etmek isterken oğlumun yardım isteyen çığlığını duyamamışım. Evladının soğuk bedenine sarılan, onu saatlerce kucağında taşıyan bir babayı hiçbir doktor iyileştiremez. Ben sadece saklandım. Kendimden, aklımdan, hafızamdan, mesleğimden saklandım. Oğlumun mezarından, doğum gününden, bisiklete binmeyi öğrendiği günden, onu ölüme götürdüğüm günden saklandım, saklandım. Haklısınız. İnsan ne kadar uğraşırsa uğraşsın, geçmişinden, kendinden saklanamıyor.
Mahir Bey çok üzüldüm. <clears throat> Başınız sağ olsun.
Sağ olun.
Sizin adınıza çok üzüldüm Mahir Hocam. Ama bu anlattıklarınız pek bir şey değiştirmeyecek. Ünal Bey ve birkaç veli bu konuda çok kararlı. Okulla ilişkinizi kesmek istiyorlar. Siz de bir an önce hazırlanırsanız iyi olur hocam.
Ne yaptı ulan bu şimdi?
Mahir'in okuldaki geleceği hayallere bağlı kanka. Onu yazdı herhalde.
Koray, hayallere vurgu yapsaydın keşke. E istersen altını çiz kanka.
Özür dilerim, geciktim.
Önemli değil hocam. Son turlarınız nasılsa. Kafanıza göre takılın.
Ufuk.
Selin, Ufuk haklı. Bu Dersaadet Lisesi'ndeki son dersim olabilir. Ama ben alışığım. İlk kez zorunlu tayin edilmeyeceğim. Niye kibarlık yapıyorum ki? Eğer gönderilirsem bu yedinci sürgünüm olacak. On ikinci okuluma gideceğim. On ikinci başlangıca. Ve isteseniz de istemeseniz de sizi yanımda götüreceğim. Evet. Koray'dan Firuze'ye kadar hepinizi. Burada ve burada. Ama söylemedi demeyin, içerisi biraz kalabalıktır. On bir okul dolusu öğrenci var ne de olsa. Babuş, sen daha kolay hesaplarsın. Hı. Evet. Bu benim hayatımda karşılaştığım ne ilk ne de son engel. Önümdekini aşsam bile bir yenisiyle karşılaşacağım mutlaka. Takılıp düşersem kalkıp devam edeceğim. Ne de olsa bende deli inadı var. Hayat denen engelli koşuda arkadaşlar, ölmedikçe diskalifiye olmuyorsunuz. Ve mücadele etmedikçe de engelleri aşamıyorsunuz. Önünüze çıkan engellerle ilgili hayıflanmaktan, kaygılanmaktan veya aştığınız engellerle övünmekten vazgeçip mücadele etmeye odaklanın. Ben öyle yaptım. Evet, gerçi bana deli dediler. Desinler. Hayallerinin peşinde koşanlara deli diyenler, onları gerçekleştirenlere en çok gıpta edenlerdir.
Hala bir hayal eksiyiz hocam.
Evet. Egemen'in hayali edebiyattan yüz alacak kadar ucuz değilmiş. Öğrenemedik.
Sizinkini de öğrenemedik.
Hayaller parmak izi gibidir. Her hayalde yeni bir insan tanırsınız demiştiniz. Biz hala tanışamadık.
Hocam Koray haklı. Hakkınızda yeni yeni şeyler öğreniyoruz. Bunlardan hiç bahsetmemiştiniz.
Hocam, kaç yıl yattınız hastanede?
Raporunuz var mı hocam?
Hocam, gömlek de giydirdiler.
Ha bir susun lan!
Koray, lütfen. Hastanede bir yıl yattım. Raporum var. Hayır, hiç gömlek giymem gerekmedi. Başka merak ettiğiniz şeyler varsa çekinmeden sorabilirsiniz arkadaşlar.
Niye yatırdılar hastaneye sizi hocam?
Kimse yatırmadı. Kendi isteğimle yattım.
İnsanın kendini bilmesi güzel bir şey.
Sebebi neydi peki? Neden yattınız?
Oğlum gözlerimin önünde öldüğü için. Benim hayalimin eksik kaldığını söylemiştin değil mi Koray? Hadi tamamlayalım. Ben hastanedeyken oğlumu kaybetmemiş olduğumu hayal ediyordum. Derin bir uykudayım diyordum kendime. Bir gün oğlum beni öperek güzel bir sabaha uyandıracaktı. En büyük hayalim bu idi. Sonra kaybettiklerim için değil de kazanabileceklerim için hayal kurabileceğimi fark ettiğimde iyileştiğimi de fark ettim. Hastaneden çıktım ve hayallerimin peşinden buraya kadar geldim.
Hayalleriniz burada mı hocam?
Evet, burada. Bu sınıfta.
O biz miyiz hocam?
Hayır, benim.
Nasıl yani hocam? Anlayamadık.
Her an gerçekleşmekte olan bir hayali yaşıyorum sayenizde. Her an, şu anda bile. Ben hastaneden sizin yakanıza yapışmak için çıktım arkadaşlar. Oğlumdan dinleyemediğim hayalleri sizden duymak ve o hayalleri gerçekleştirmeniz için sizinle beraber mücadele etmek için. Ee, şimdi bu okulda kalır mıyım bilmiyorum. Çünkü hakkında ne karar verirler bilmiyorum. Sizden sonraki öğrencilerimi sizden çok mu severim, daha az mı bilmiyorum. Ama gitsem de kalsam da hayallerimden ve sizinle birlikte sizin hayalleriniz için savaşmaktan asla vazgeçmeyeceğim. İşte bunu çok iyi biliyorum.
Bir itirafta bulunayım. İlk derste sizden hayallerinizi anlatmanızı değil, paylaşmanızı istemiştim. Birbirinizin hayallerini dinlemenizi. Dinlediniz. Şimdi de beni dinliyorsunuz. Başardınız arkadaşlar. Başardınız. Ve sayenizde ben de bir hayalimi daha gerçekleştirmiş oldum. Sorduğunuz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, bu gerçekleştiğine göre bir sonraki hayalime geçebilirim artık, değil mi?
O neymiş?
Çık tahtayı öğrenirsin. Al tebeşir eline. Yaz. Milli Edebiyat dönemi bağımsız yazarlar.
Bu muydu hocam?
Evet, buydu. Çünkü bir sonraki hayalim hepinizin bütün eksiklerini tamamlamak.
Mevzu eğer Egemen'le alakalıysa beni hiç bulaştırma.
Alakası yok. Ama birlikte hareket etmemiz lazım.
Egemen ve ben. Beraber hareket edeceğiz. Selin sen rüya mı görüyorsun?
Sadece sizin değil, bütün sınıfın birlikte hareket etmesi lazım. Hatta bütün okulun.
Oo, rüya demek basit kalır kanka bunun için. Başka bir şey bu.
La Fontaine masalları kanka.
Oğlum La Fontaine masalları hayvanlı lan. Kız bizden bahsediyor.
Tamam işte, biz aslanız onlar kuzu. Anca masallarda yan yana gelirler ya, o bakımdan yani kanka.
Heh, Dersaadet'in de kuzuları geldi.
Ha, ben o filmi izlemiştim kanka. Kuzuların sessizliği değil mi bu? Me, me.
Alper, abilerin gibi gürbüz bir koyun olmak istiyorsan samanı kes, otluğa çık. Sararma daha fazla. Yazıktır.
Ya arkadaşlar başlamayın yine.
Acil gelsinler demişsin. Ne oldu? Bir sıkıntı mı var?
Konuşmamız gerekiyor. Hep birlikte. Emo, şu kapıyı kapatabilir misin?
Arkadaşlar bugün Koray bir şey duymuş. Ben size de haber vereyim istedim. Mahir Hoca bugün...
Ya Mahir Hoca'yı okuldan göndermek istiyorlar. Kısaca mevzu bu.
Nasıl yani? Oğlum kim göndermek istiyor? Niye?
Kesin Celal Hoca'dır.
Gönderemezler ki oğlum. Herkes Mahir Hoca'yı çok seviyor.
Kendi adına konuş lan.
Duyduğumuz kadarıyla Mahir Hoca geçmişte hastanede yatmış.
Ee, ne var ki abi bunda?
Akıl hastanesinde.
Okula bak ya. Hocası bile ayrı deli ha.
Sizin kaç kere böyle bir hocanız oldu? Kaç kere birlikte geziye gittik? Derste film seyredip aşktan bahsettik. Hem de bize ait bir odada. Arkadaşlar inanabiliyor musunuz? Bu okulda bizim bize ait bir odamız var.
Selin haklı beyler. Kavga ettiğimizde, disipline gittiğimizde kaç kere yanımızda duran, bizi kollayan hocamız oldu.
Kantine borcumu ödemişti benim. Gerçi aramızda kalsın dediydi ama sizden de sır çıkmaz.
Hastanedeyken ziyaretime gelmiş. Beyzalar söylemişti. Hem beni daha doğru düzgün tanımıyordu bile.
Bekir, aynı adam bizi bütün okulun önünde rezil etti. Neymiş? Cezamızı okul verecekmiş. Sanki ne yapmak istediğini bilmiyoruz.
E aynı adam seni hapisten çıkardı kardeşim. Bak bu adam delikanlı. Eğri eğri doğruya doğru.
Abi adam o kadar rap yarışmamıza geldi ya.
Aynen. Sırf prova yapalım diye bütün odayı yumurta kolileriyle kaplattı adam.
Herif iyi adam be. Yapmayın oğlum.
Evet. Bütün odayı bize kaplatmıştı. Ya herif not ayağına, arkadaşlık ayağına aklınızı aldı ulan. Sizi dinlediğimde nefretten, kinden başka bir şey duymuyorum dedi geçen ders. Görsün bakalım nefreti.
Ya onu kavga etmeyin diye söyledi. Nerenizde dinliyorsunuz oğlum siz?
Ya ya tabii. Hı.
Niye anlamıyorsunuz? Bu adam bize değer veriyor. Bizi seviyor.
Ama biz onu sevmiyoruz. Sevmeyeceğiz.
Ya adam iyi adam. Eyvallah. Biz kaza yaptığımızda bile arkamızda durdu. Polise şikayet etmedi. Ama en nihayetinde hoca işte. Güvenemiyorsun ki.
Rasim'in derste kavga etmiştik. Celal'e gidip tüzük ne gerekiyorsa onu yapın demişti. Disipline gönderin demişti. Bak bunu da hatırlatırım.
Ya yeri geldiğinde bizi harcamasını biliyor ama.
Harbi ha. Güvenilmez lan bu herife.
Ya aga, tek bir şey soracağım. Sen onun yerinde olsaydın o sana yardım etmez miydi? Ya geçen hafta disiplin kurulunda olanları hatırla. Adam sırf senin için...
Ben o adamı bu mahallede istemiyorum. Bu konuda benden yardım istemeyin. Yokum ben.
Can?
Selin kusura bakma.
İşin içinde başka mevzular var Selin. Bence çok zorlama arkadaşlar.
Ne mevzusu var?
Bilmem. Mahir Hoca'nın gönlü yanlış yollara saptı herhalde. Okuldan atılması en çok Egemen'in işine gelir.
Can.
Ha, bu arada geçen gün İclal Hoca ile Mahir Hoca'yı konuşurlarken gördüm. Bizim hakkımızda konuşuyorlardı. Öyle sandığınız gibi bizi sevdiği falan da yok. Hatta bizden bir şey olmayacağını düşünüyor. Saçma sapan hayallerimiz varmış. Daha doğru düzgün hayal bile kuramıyormuşuz. Aynen böyle dedi. Aklınızda bulunsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.